Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar BUS SİMULATOR oynayacağız. BUS SİMULATOR Ultimate oynayacağız. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalı beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın dedim değil mi? Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şey yok. Yorum yapmak yok artık. Yani yaş kısıtlamasından dolayı hep yorum yapın falan diyorum. Ondan dolayı yorum yapmak yok. Ondan dolayı bir daha <laughs> söylemeyeceğim öyle bir şey. Yani yorum yapamıyorsunuz. Büyüyünce yaparsınız. Ben 18 yaşına gelince yaparsınız. 17 yaşına gelince yaparsınız. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz Kaan'la ben bugün video çekecektim. Ama Kaan arkadaşlar video çekmek istemedi. Ben onun bir kere kanalına şey yapmıştım. Kışkırtma yapmıştım arkadaşlar. Ondan dolayı yani video çekmek istemiyorum ama ben onu üçüncü videoda, yani bundan sonraki videoda ikna edeceğim. Ondan dolayı arkadaşlar bu videoya 10 like gelsin yani. Kaan'ı anca ikna edeceğim zaten. 10 like gelsin. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim derken bir dakika bekliyoruz. 3 saniye sayıyorum. 3 saniyede bir like atıp abone olun. 3, 2, 1 ve bu kadar. Evet, o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar yağmurlu bir seferden hepinize merhabalar. Of, yine yağmur var ya. Arkadaşlar şu yağmur seferlerini hiç sevmiyorum. <laughs> Yani neyse artık devam edeceğiz. Arkadaşlar zaten yağmurlu havalarda araba sürmek pek güzel bir şey değil. Sislerde zaten hiç güzel değil. Yani neyse. Arkadaşlar hemen bakın, burası benim nerem? Auto Holding yazıyor. Yani benim yerim, mekanımın yeri. Arkadaşlar şöyle hemen bir geçelim. O geçme yeri yok artık. Vay, eskiden burada geçme yeri yazıyordu, bekle. Şöyle bir açalım. Heh, kapıları açalım. Kapı açalım. Evet, sırasıyla binin lütfen. Sırasıyla binin lütfen. Sıra sıra. Sıra sıra evet. Ablacığım geç, biletini göreyim. Biletini görmeden geçiş yok. Evet. Abicim yavaş yavaş yavaş. Sosyal mesafeye uyalım. Maskeniz nerede sizin? Maskesiz mi giriyorsunuz? Maske lazım, maske. Hijyen nerede? Maske nerede? Evet. Buraları polisler izlemesin. Yoksa ceza yiyebiliriz. Ondan dolayı size şöyle bir maske vermem lazım da maske de yok bende. Lan maskesiz bir daha almayacağım. Bir sonraki ceza bana geliyor. Ona göre. Evet, 25 kişiye. 25 kişi siz la. Neyse saymadım hiç. Evet. O zaman arkadaşlar seferimiz an itibariyle başlıyor. Evet, başlıyor. Evet arkadaşlar şu trafik kurallarına uyacağım. Anadolu sinyalimi veriyorum. Şu camı da açalım. Nasıl açılıyordu ya? Şuradan bir yerden neyse açmaya gerek yok. Zaten geçtik. Böyle sinyalli sinyalli gideceğim arkadaşlar. Sinyalimi vereceğim. Kaza yapmayacağım. Dünkü videoda bir kere kaza yapmıştım. Onu koymadım arkadaşlar. Çünkü öyle çok kötü bir kaza yaptım. Buradaymış kamera şeyde. İşte ne diyor lan? Heh. Dikiz aynası da buradaymış. Dikiz aynası diyorlar değil mi? Yok, ben de pek bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar ondan dolayı koymadım. Onu koyabilirim ama. Yine onu bir kere göstereceğim yani. Neyse. Aa, durdu, yağmur durdu. Evet, yağmur durdu.
Evet şimdi. Evet arkadaşlar, birazcık yürek yedim. Şu önümdeki adamı sollamaya çalışacağım. Şöyle hop, lütfen araba çıkmasın. Evet, solladım mı? Solladım mı? Solladım. Işığı geçtim mi? Işığı da geçtim. Uuu, 101 yaptım. 102, 103. Hop deli şoför. Hop hop hop. Yo lan, o kaza yaptım. Yo hocam yok kaza. Ne kazası hocam? Ayıptır, günahtır. Ne kazası? Ben gidiyorum. Kendi yolumda. Arkadaşlar 110'u gördüm. Dönmüş ya. Ana dönecekmişim. Hayır, çok kötü girdim. Hayır. Sıçtık sıçtık. Neyse. Bugün ikram almıştım. Bir su <laughs> almıştım olsun. Evet arkadaşlar, ikram almıştım. Bunlardan gönüllerini kazandırırım. Bir de şey yapmıştım. Bir de bir mola veririm. Molada da seviniyorlar. Molada da bir gönüllerini <laughs> kazanırım artık. Ay çok kötü girdim ya. Deli. Abi kurallara uyacağım dedim. 110'la gittim. Ayıptır size ya. Yuh yani harbiden. Yuh yani ya, bu ne? Neyse. Evet arkadaşlar, yol boş şu anda. Ben ondan dolayı hızlı gidiyorum. Yani normalde olsa hiç bu kadar hız yapar mıyım ya? Ayıptır. Yani ayıp ediyorsunuz yani. Hop, virajlı yollar burası birazcık olsun. Yani arkadaşlar bu kadar hiç hız yapar mıyım ben? Neyse şuradan bir ikram yapalım da sevinsinler. Zavallıcıklar. Heh, şöyle bir ikram yapalım. Klimayı da açalım. Üşümesinler, hasta olmasınlar. Evet çünkü kışın değil mi? Kıştır yani herhalde. Ne bileyim. Allah! Aa, buradan gireceğim, gireceğim, gir. Ay ölüyorum. Hayır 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 hayır. Kaza yapmam lazım. Hayır, geçeceğim seni ben. Oo. Ulan bir otobüste arabayı solladım. Bana bir araba verseler kim bilir ne yaparım he. Evet şu yeşili de sollayayım derken beyaz araba çıktı önüme. O taksi de çıktı. Taksi dikkatli sür lütfen. Hadi geçtim, seni de sollayacağım. Gel buraya la. Gel buraya bak. 30'la gidilmesi yerde 100'de gidiyorum. Neyse arkadaşlar, gerçek hayatta tabii ki de böyle kullanmayacağız arabaları değil mi? Yani büyükler izlemiyor beni zaten de. Yani küçükler siz de hızlı gittirmeyin babanıza yani. O baba geçelim bu arabayı falan demeyin. Ben diyordum küçükken, ondan dolayı diyorum ben de. Yani hız yaptırtmayı ve geçtim, evet o yeşilliği solladım. Evet. Evet. Bold Pilot gidiyorsunuz ila. Evet. O Bold Pilot neydi? He, sahi bir tane filmde izlemiştim. Bir tane attı. He, nereye çarptım lan ben? Nereye çarptım ben? Önümde bir şey yok. Hocam vallahi yani ayıptır ya. Ayıptır ya. Arkadaşlar o kadar hız yaptım ki geldik bile. Şöyle bir o zaman bir şöyle frenli ani dönüş. Abi ben yapamıyorum. Ben bu driftleri yapamıyorum. Bu kadar belli ya. Bu ne abi? Oo bak bu mavilere ben biraz gıcıyım. Biraz da kırmızılara da gıcıyım. Arkadaşlar bak tam böyle park ediyorum. Direkt önüme çıkıyorlar. Sonra kaza yapınca dıt korna. Ben mi yaptım lan kazayı şerefsiz? Sen benim önüme kırdın. Benim ne suçum var orada be? Burada. Bekle, bitiremedik bak. Yine şu park işlerini ben halledemiyorum. Şu sıkıntı park işlerinde.
Hadi bu sefer park işleri yapacağım. Gel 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 gel, hop durduk. Evet, daha önce hiç bu kadar rahat rahat seyahat etmemişsin. Yalancı, ne oldu lan? Diyordunuz ya bana. Ben ölmek gideceğim geleceğim. Ay üstüme kahveyi döktüm. Yalancılar tabi. Ben onlara kötü bir şey yapmam ama yani. Ayıptır. Oha, 77 TL gider mi? Hocam ben bu işten ben para kazanmıyorum. Bunun nerede mazotu benzini? He? Bunun mazotu benzini nerede? Ben neyden kar yapacağım? Allah Allah. Neyden ben kar yapacağım bir kere? Neyse arkadaşlar, şöyle ekranı büyüteyim. Beni de bir görün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve tabii ki de başka bir şey yapmamayı unutmayın. Arkadaşlar yorum yapamıyorsunuz. Artık eskiden yorum yapın diyordum. Şimdi yorum da hatta kapalı. Ben de açamıyorum yaş kısıtlamam olduğu için. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay. Bay bay. Like, abone yapma.